Merhabalar. Evet, yapay zeka başımızı hızla döndürüyor, değil mi? Bir taraftan e, medyada yapay zeka balon mu <laughs> diye haberleri okuyoruz. E, yapılan yatırımların e, büyük bir kısmının henüz daha e, geri dönmediğini de görüyoruz. Ancak e, yapay zeka bizim e, asistanımız e, ve e, yol arkadaşımız. Bugün e, satışta ve pazarlamada e, yapay zeka kullanımında yapılan hatalardan bahsedeceğim. Çünkü ben de bunlara oldukça maruz kalıyorum ve gözlemliyorum. Bazılarına geri dönebiliyorum, bazılarına dönemiyorum. Şimdi tabii ki e, yapay zeka e, işimizi hızlandırıyor, verimli hale getiriyor. E, öncelikle otomasyon, sonra veri analiziyle karşımıza çıktı. E, şimdi de karar destek. Evet, ama destek. E, şimdi bu dönemin e, satışı e, aslında hep söylediğimiz danışman rolü satışçı. E, dolayısıyla yapay zeka bizi hızlandırıyor ancak e, insan e, insana satış yapıyor. Ve dolayısıyla e, ne gibi e, aslında e, sıkıntılar görüyorum? Öncelikle pazarlamada sıkıntılar görüyorum. Bir takım e, jenerik, e, hedef kitleye dokunmayan, e, duygudan e, bağımsız ve e, yapay zeka tarafından yazıldığı belli olan mailler. Şimdi öyle bir mail geliyor ki bana, gerçekten beni hiç araştırmamış, ne yapıyorum hiç bilmiyor. Önerdiği e, ürün hiç benimle ilgili değil. Şimdi dolayısıyla e, aslında bir de baktığımız vakit artık ChatGPT nasıl yazıyor bunu da biliyoruz. Kullandığı emojiler bile benzer. Dolayısıyla bunlar aslında çöp oluyor. Sonra satışta evet bir takım işte gene mailler, takip mailleri, WhatsApp mesajları, otomasyon tarafında yapay zeka bize hız kazandırıyor. Ancak insana dokunmuyor. Ve biz satışta şunu biliyoruz ki karşı tarafı anlamak, ürün değil ihtiyaç konuşmak, bu ihtiyaçları e, tam olarak adreslemek, aktif dinlemek, e, bağ kurmak çok önemli.
Dolayısıyla yapay zeka hiçbir zaman e, karşınızdaki müşteri adayının endişesini, korkusunu, hislerini anlayamıyor. Ancak biz danışman satışçı dediğimiz vakit e, ya da işte müşteri odaklı pazarlama e, diyoruz ki pazarlama müşteri odaklı olmak durumunda duyguları anlamamız gerekiyor. Hikayeleri anlatmamız gerekiyor. Karşı tarafa e, dokunmamız ve o duyguları harekete geçirmeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla işimiz insanla, pazarlama ve satışın ana odağı müşteri adayınız ve müşterileriniz yani insan. Yapay zeka bizim yardımcımız. Bunu doğru bir şekilde yönetiyor ve kullanıyor olmamız lazım. Eğer bu olmadığı vakit tam tersi bir takım durumlar ortaya çıkıyor. Bugün bunu paylaşmak istedim. İşimiz insan, yapay zekayı dikkatli kullanalım ve yönetelim. Hoşça kalın.